Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Diyanet Elif Ba derslerinde 5. dersimize geldik elhamdülillah. 5. dersimizin konusu hareke. Hareke harfleri seslendirmektir değerli arkadaşlar. Burada 3 tane harekeyi göreceğiz. Bunlar nelerdir? Üstün, esre, ötre. Üstün, esre, ötre. Üstünün diğer adı fetha, esrenin diğer adı kesra, ötrenin diğer adı da damme. Evet, üstün, fetha, esre, kesra. Zaten bu K'yi görmezseniz değerli arkadaşlar benziyor değil mi arkadaşlar? Ötrenin diğer adı da damme. Evet, bir daha söylüyoruz değerli arkadaşlar. Bakınız, bu üstün, bu esre, bu ötre. Üstün, esre, ötre. Fetha, kesra, damme. Fetha, kesra, damme. Evet değerli arkadaşlar, üstün yani fetha harfleri E, A diye okutur. Esre, kesra harfleri I, I diye okutur. Ötre, damme harfleri U, Ü şeklinde okutur. Evet, o halde gelin şimdi bunları birlikte okuyalım değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Lütfen sizler de benden sonra tekrar edin değerli arkadaşlar. E, I, Ü, E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, peltek, Si, Sü, S, Si, Sü, C, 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 H, H, Hu, H, H, Hu, H, H, Hu, H, H, Hu, D, Di, Dü, D, Di, Dü, Z, Zi, Zü, Z, Zi, Zü, Ra, Ri, Ru, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zü, Z, Zi, Zü, S, Si, Sü, S, Si, Sü.
Ş, şi, şü, ş, şi, şü, sa, si, su, sa, si, su, da, zi, du, da, zi, du, ta, ti, tu, ta, ti, tu, za, zi, zu, za, zi, zu, a, i, u, a, i, u, ga, gi, gu, ga, gi, gu, f, fi, fü, f, fi, fü, ka, qi, ku, ka, qi, ku, ke, ki, kü, ke, ki, kü, le, li, lü, le, li, lü, me, mi, mü, me, mi, mü, ne, ni, nü, ne, ni, nü, ve, vi, vü, ve, vi, vü, he, hi, hü, he, hi, hü, ye, yi, yü, ye, yi, yü. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.